Avukat Kemal Taner bir gün Eskişehir Hapishanesi'nde Bediüzzaman'ı ziyaret eder. Hapishaneye girdim ve Bediüzzaman'la görüşmek için yanına gittim. Namazı yeni kılmış, tesbihatını yapıyordu. Elini öptükten sonra efendim size birçok keramet gösterir diyorlar. Halbuki ben sizi takip ettiğim kadarıyla sizde herhangi bir harika, harika hal göremedim. Eğer gerçekten öyle şeyler gösterebiliyorsanız bana da gösterin. Mesela şu elinizdeki tesbih kendi kendine yürüsün dedim. Benim bu ağır teklifim üzerine Bediüzzaman Hazretleri tebessüm etti ve bana şu temsil hikayeyi anlattı. Bir adamın çok sevdiği, sevimli sevgili bir küçük oğlu varmış. Adam bu çok kıymetli yavrusuna en değerli bir hediye almak için bir kuyumcu dükkanına götürmüş. Çok çeşit elmas ve mücevherattan hangisini isterse onu oğluna alacağını söylemiş. Dükkancı mücevherat dükkanını süslemek için ayrıca tavana çok çeşitli renklerde büyük lastik balonlar asmış. Çocuk dükkana girince gözü tavandaki balonlara takılmış. Baba ben bu balonları istiyorum deyip tutturmuş ve ağlamaya başlamış. Adam oğlum ben sana çok pahalı kıymetli elmas ve mücevherlerden bir şeyler almak istiyorum. Yeter ki sen iste demişse de çocuk anlayamamış. Hayır ben balon istiyorum diyerek ağlamış ve isteğinde ısrar etmiş. Bediüzzaman Hazretleri bu hikayeyi anlattıktan sonra bana dönüp dedi ki, ben Kur'an'ın elmas ve mücevherat dükkanının dellalıyım, bekçisiyim. Ben baloncu değilim. Benim dükkanımda, pazarımda Kur'an'ın ebedi ölümsüz elmasları vardır. Ben onları satıyorum. Balon satmıyorum dedi. Bediüzzaman bu temsil ile nazarların kendi şahsına değil, neşrettiği Kur'an nurlarının aynası olan Risale-i Nurlara çevrilmesini gayet veciz bir şekilde ifade etmiştir. Biz de Kur'an'ın elmas pırlantaları olan, mücevheratı olan Risale-i Nurları anlayalım, anlatalım inşallah.